Bizim de kendimize özgü bir eğitim sistemini e, yaratmamız lazım. Eskisi gibi e, A ülkesinden B ülkesinden alacağımız bir eğitim sistemi de yok. Çünkü onlar da şu anda bu e, çalışmanın içindeler. Onlar da gelecekteki dünyaya kendilerini hazırlamak için, e, için çalışıyorlar.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ergen, partisinin Edirne İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenledi. Basın mensuplarına Yükseköğretim Eylem Planı'ndan bahseden Ergen, atanamayan öğretmenler ve mülakat sistemi hakkında açıklamalarda bulundu. Ergen, şu anda mülakat istismar noktasında ilerliyor. Çok nadir şekillerde sıralamanın değişmesi öngörülmesi gerekirken neredeyse yüzde elli altmışında, yüzde yüze yakın yerlerde, bazı bölgelerde mülakatta sıralama değişiyor. Biz K P S S'nin temel alınmasını düşünüyoruz dedi.
Bir öğrenci e, üniversiteye girdiği zaman e, seçtiği mesleğin belki dört sene sonra kaybolma ihtimali var yeni dünyada. Artık teknoloji, otomasyon, yapay zeka e, birden meslekleri ortadan kaldırabiliyor. Ya da yepyeni hayatında karşılaşmayacağı meslek tanımlarını mezun olduğu zaman görebilecek bir e, ortamın içine girecek. Ve böyle bilinmeyen bir dünyaya doğru ilerlerken üniversitelerin tek merkezden yönetilmesi, tek e, merkezden karar alınması e, bizi doğru bir şekilde hazırlamayacağını düşünüyoruz. Artık üniversiteleri e, serbest bırakmak gerektiğini düşünüyoruz. Üniversitelerin, e, üniversiteyi üniversite yapan akademisyenleridir, üniversiteyi üniversite yapan öğrencileridir, mezunlarıdır, bulunduğu bölgedir, oradan istihdam sağlayan endüstridir, oraya Ar Ge projesi veren e, sanayidir. Bu ekosistemin üniversiteleri kendi başına yönetmesini e, istiyoruz. iki yüz tane üniversitemiz var. Gerekirse iki yüz tane farklı modelimiz olsun. Ama bir model, iki model öne çıkacaksa hepimiz o modellerin peşinden gidelim. Yani şöyle, atanamayan öğretmenler problemi aslında bizim yarat, yani devletin yarattığı bir problem. Çünkü devlet bir numaralı öğretmen istihdamını yaratan, e, istihdamını sağlayan bir kurum.
Bizim elbette ekonomiyle ilgili bugün en önde giden sorun ekonomi gibi gözükse de aslında Sayın Başkanımızın söylediği gibi Türkiye'nin en köklü sorunu ve bundan sonraki süreçteki sorunu eğitim. Bunu incelemenizi istiyoruz ve çok somut e, başkanımızın yaptığı çalışmada şeyler var içinde. Söylediği gibi YÖK'ü kaldıracağız diyoruz kesin bir şekilde. Mülakat kalkacak diyoruz. Ya bunlar çok iddialı ve kesin çözümler.
En büyük değerlendirmemiz mülakatın kaldırılması. Biz yani K P S S'de e, birinci olan kişiler bile atanamıyor e, maalesef. E, yani bu büyük bir haksızlık. E, ve çocukların zamanları, insanların zamanları alınıyor. Sürekli bir e, umutla e, bir istihdam piyasasının parçası olmayan bir e, açıkçası ham maddemiz var. Kullanamıyoruz. Akarsu boşa akıyor. E, bu sistemin doğru kurulduğu zaman anca biz bunun e, neticelerini alabiliriz. E, şu anda mülakat e, bir istismar noktasında ilerliyor. Normalde çok böyle e, nadir Şekillerde sıralamanın değişmesi e, öngörül, öngörülmesi gerekirken neredeyse yüzde ellisinde, yüzde altmışında, yüzde yüzüne yakın yerlerde, bazı bölgelerde mülakatta sıralama değişiyor. E, biz K P S S'nin temel alınması gerektiğini düşünüyoruz.
Ya da şirket kurmuş, o şirketi satıp Türkiye'ye dönmüş biri. Yalnızca Türkiye'ye hizmet için dünyanın her yerinde donanıma ve hem maddi hem manevi servete sahip ama ülkemizin gele- geleceği için Genel Başkanımızın da daveti.